Herkese yeni vlogdan merhaba. Biz şimdi dışarıya çıktık. Ee, Palladium A V M'ye geldim Antakya'daki. Evimin birkaç eksiklerine bakacağım. Ee, çarşıya da gireceğiz beraber. Uzun çarşıya. Ee, işte ufak tefek ihtiyaçlarım var. Ev ihtiyaçları. Onları alacağım. Şu an A V M inanılmaz kalabalık. Kocamla kendimize bir kahve alayım. Bir kahve sürprizi yapayım kocama. Starbucks'a gidelim. Bir kahve alalım. Sonra alışverişe başlayalım. Şurada da bir Madame Coco görüyorum. Madame Coco'ya girelim. Ev ihtiyaçları, mutfak ihtiyaçlarına bir bakarız. Şu nasıl acaba? Kahvelerimize koyuyormuşuz, aroma veriyormuş. Denemek istiyorum ama ne aromasıydı bu? Tafinat Latte'nin de çıkmıştı aroması. Ne kadarmış denesek mi be? iki yüz lira. Bilemedim ki. Şu da çok iyi. Neyse biz bir kahve alalım bakarız. Ay şu saklama kapları da çok iyi. Bir tane kirli sepeti tarzı bir şeye ihtiyacım var aslında ama şöyle sabunluk ihtiyacım da var. Ne yapsak? Bunu çarşıdan, züccaciyeden bakarız diyordum ama
Aha şurada paspaslar.
Şunlara da bayıldım. Bunlar çok iyi yalnız. Erzak kabı. Biz eksiklerimizden şaşmayalım. Eksiklerimizin dışına çıkmayalım. Gözüm her şeye kayıyor şu an. Eksiklerimi alayım sadece ben şimdilik. Ama çoğu eksiğimi şu an burada temin edemedim. Dolaşıyoruz, bakıyoruz. Şuna bakar mısın? Kokular olabilir. <gasps> Şuna da bayıldım. Aslında şunlar da çok güzel diyorlar. Şunlar da çok güzel kokuyormuş aslında dolaplara koyduğumuzda. Ve şu an yılbaşı konseptleri çıkmış. Hmm, çok güzel. Şunun güzelliği. Hmm. Kırlentin şıklığı. Ay, çok iyi. Şunlar da öyle. Sen değil. Şu kırlentler de çok iyi. Tepsi ihtiyacım da var aslında, evet. Şu nasıl? Kesme yeri farklı. Ne kadarmış?
Şu bendeki kirli sepetine benziyor. Aslında bunlar da çok iyi. Ama şimdi böyle bir şeye gerek yok. Daha böyle ufak, küçük bir şey bulmamız lazım. Şu tepsinin müthişliği.
Yardımcı olmamı ister misiniz?
WATSONS indirimini yakalayalım. Şimdi yüzde elli indirim vardı ama duruyor mu hala bilmiyorum tabii, bakacağız. Gel bakalım. Evet, şimdi sizi Antakya Çarşı'yı gezdiriyorum. Uzun Çarşı. Baharat kokularını da gönderebilsem keşke oraya. Temizlik arasına şöyle bir e, alışveriş sıkıştırdık. Temizliğimizi daha tam tamamlayamadık. Yani evin tam böyle e, düzenini tam oturtamadık. Çünkü eksiklerimiz daha var. Gelmeyenler, işte dolabım gelmedi yatak odasına. Ondan sonra e, ocağımız falan gelmedi. E, salona yemek masası takımı falan gelecek. Orta sehpa falan gelecek. Onlar gelmedi. O yüzden böyle temizlik tam tamına bitmiş değil. E, zaten vloglu yolluyorum bunları ben size. Öyle temizlik arasına böyle şöyle bir alışveriş sıkıştırdık. Evin ihtiyaçları, benim ihtiyaçlarım falan filan. Güzel oldu. Onu da halletmiş olduk aradan. Size en son dün bırakmıştım alışverişte. Ee, şimdi neler aldığımız gö- neler aldığımı göstereceğim size. Önce bir WATSONS alışverişim var. WATSONS alışverişi yaptım indirim varken, indirimi kaçırmamak için. Ee, indirimi beklediğim bazı ürünler vardı denemek için. Ee, onları aldım. Onları gösteriyorum şimdi size. Önce bir tane şöyle bir True Match'in fondötenini aldım. Ee, bunu ne zamandır denemek istiyordum. Ee, çok yorum vardı. Güzel yorumlar. İndirimdeyken alayım dedim. iki yüz yirmi dört T L'ye şunu aldım. Beraber deneriz bir videoda da.
Ondan sonra yine şu beklediğim, yani denemek istediğim Sky High'ı aldım. E, rimel. Bunu da beraber deneriz. Bunu da yüz altmış T L'ye aldım. Ondan sonra şu Emily'nin bir tane dudak kalemi vardı. Ee, Instagram Reels'larında falan çok görüyorum. O, onu aldım. E, iki yüz bir numarasını aldım. E, yirmi T L'ye aldım, bir de çok uygun aldım. E, birkaç renk daha alacaktım aslında ama e, yoktu. Bu fiyattayken birkaç rengini de alabiliriz. Kalırsa eğer. E, sonra ben e, şu markanın, Kore markasının e, yüz yıkama jellerini kullanıyorum. Gayet de memnundum aslında. Ama benim e, arkadaşlar T bölgem e, sivilce yapıyor. Yani karma bir cildim var. E, şu yanaklarımda falan hiç sivilce olmazken T bölgemde çok sivilce oluyor. Yani dönem dönem aslında, sürekli de değil ama e, ne yapabilirim diye düşündüm. Hani araştırdım falan filan. Watsons'taki kıza sordum biraz. İşte ne yapabilirim e, T bölgemin yağlı işte sivilce çıkarıyor diye. Daha önce dedim hani bunu kullanıyordum, yeşilini dedim. E, yok dedi, o dedi yağlı ciltler için değil e, kuru ciltler için. Siz yanlış ürün almışsınız dedi. Bana bunu önerdi. Vegan bir ürün ve e, yağlı ciltler içinmiş. Yıkama jeli. İçinde e, açai berry var. Sabah ve akşam düzenli olarak e, cildimizi yıkıyoruz. Bakalım deneyeceğim, birlikte deneriz. Düzenli kullanımda bakalım değişim görecek miyim, fark görecek miyim, ben de merak ediyorum. Bir de bunu aldım. Bunu da elli yedi liraya aldım. Daha sonra yine sivilcelerim için çözüm ararken e, şu Purest'in bu üründen de çok e, memnuniyet var. Ben daha önce bunun e, şeyini kullanıyordum. Kırmızı peeling olanını kullanıyordum. Bu cilt tonu eşitsizlikleri için olanını. Şimdi de bunu aldım. Bu da e, siyah nokta ve akne eğilimine e, oluşumuna e, karşı e, bir serumu. Bunu da sabah ve akşam e, temiz cildimize uyguluyoruz. E, damla halinde, serum halinde. Bakalım bunu da deneyeceğim. Beraber deneriz yine. Bunu da yüz yirmi üç T L'ye aldım. Gayet uygun bir fiyat vardı. Zaten indirimi beklediğim, bunları bekliyordum indirimde almak için. Güzel oldu. Bunu da aldım. Düzenli kullanacağız. Bakalım değişimi göreceğiz mi beraber. Daha sonra e, gratis alışverişimiz bu kadar. Bir de şey aldım. E, pamuk aldım kasa arkasından. Onu da on dört T L'ye aldım. O içeride, onu kullandığım için şimdi buraya getirmedim. E, Watsons alışverişimiz bu kadar. Toplamda beş yüz altmış T L ödedim buraya da. E, birkaç eksiğim daha var almam gereken. Bu gözaltı kapatıcısı falan almam gerekiyor. Onu da işte araya sıkıştırırsak bir ara alırım.
Ondan sonra gelelim Antakya'dan, Antakya çarşısından aldığımız güzel baharatlarımıza. Bu şu an buradaki kokuyu keşke size gönderebilsem yani. O derece güzel bir koku var. Ya ben e, geçen sene de Antakya'daydım ama hiç çarşıdan baharat almamıştım. E, duyuyordum aslında çok güzel olduğunu baharatlarının ama ne bileyim bilmeyince almıyorsun. Marketten alıyorduk yine aynı usul. Bu sefer dedik ki eşimle Antakya çarşıdakini deneyelim. Oradan alalım dedik. İşte dün onun için girdik. İnanılmaz güzel kokuyor ya. Ben hiç böyle baharat kokusu almadım yani. O marketten aldıklarımızı unutun. Evin içine bile baharat kokusu yayılmıştı. Zaten ev küçük ama dışarıdan içeri girdiğimizde inanılmaz bir baharat kokuyordu. Neyse geçelim aldıklarımıza. Of, çok güzel kokuyor. Gerçekten çok güzel kokuyor. Şöyle bir nane aldık. E, market usulü aldık. Oradaki abiye şey dedik işte. Market usulü gibi alalım. iki yüz iki yüz elli gram tarzı ayarlı abi dedik. E, tek tek hani şey yapmadık. Fiyat sormadık. E, toplu ödedik. Şöyle bir nane aldık. Çok güzel kokuyor ya. Hani o marketten aldığımız naneler kokmuyor. Nane değilmiş yani. Bu nane ise o ne? Neyse. Şöyle de bir karabiber aldık. Her kokladığımda <laughs> aynı tepkiyi vermemem lazım ama çok güzel kokuyor. Çok keskin ve çok güzel bir kokusu var. Şöyle de bir e, karabiber aldık. Ondan sonra şöyle bir kekiğimiz var. Bu da çok güzel kokuyor. Ee, şöyle bir zerdeçalımız var. Ee, zerdeçalı ben zaten kullanıyorum ama böyle keskin bir zerdeçal görmemiştim. Ve renginden de anlarsanız gayet koyu bir rengi var. Ondan sonra şöyle bir kimyon aldık. Of. İşte bu Antakya'nın yemeklerinin güzel olmasının sırrı kimyondan da geliyor biraz. Çok güzel e, yemeklere bol kimyon koyuyorlar ve kalitesi de yani tadı da yoğunluğu da güzel olunca bu yemeklere ister istemez yansıyor. Çok iyi. E, bu da böyle bir karabiberimiz. Şöyle bir sumak. E, şöyle bir dereotu. Ay dereotu ne? <laughs> Şöyle bir çörek otu. Aynı türev fark etmez. <laughs> Şöyle bir susam. Ondan sonra şu da e, bizim orada yani Muğla'da biz buna fesleğen diyoruz. Biz de kullanıyoruz. Ama burada bunun adı reyhanmış. Yeni öğrendim. Şöyle bir reyhan aldım. Bunu bir arkadaşım yani eski binamdaki komşum e, yaprak sarmalarına koyuyordu. E, çok güzel oluyordu gerçekten. Oradan beğeniyorum. E, reyhan aldım şöyle bir. Beraber şey yaparız yine kullanıyor oluruz. Pizzalara falan da koyuyorum ben. Güzel oluyor. Ondan sonra bir de durun şey aldım. Onu dolaba koyduğum için dolaptan getireyim bir saniye.
Antakya'nın Antakya'nın asıl bombası burada. E, meşhur olan bir şeyi biber salçası. Ee, geçen sene de kullanıyordum ben. Bunu biliyordum, alıyordum da. Gerçekten inanılmaz güzel. Yani çok güzel yapıyorlar. Zaten meşhur biber salçası burada. Ee, ev yapımı aktarlar, işte baharatçılar falan satıyor. Ee, bir kilosunu kırk liraya aldık biz böyle. Geçen sene de pazardan falan da alıyorduk. Gerçekten yemeklere güzel bir tat, aroma falan veriyor. Ben beğendim. Yine aldım o yüzden. Öyle, bunu da bir kilosunu kırk liraya aldık. Ee, Antakya çarşıdan aldıklarımız da bu. Ee, ne kadar ödedik? Baharatçıya da üç yüz dokuz lira ödedik. üç yüz elli mi? Ya da üç yüz elli falan sanırım. Tam tek fiyat sormadığımız için bilmiyorum. Toplam üç yüz üç yüz elli arası bir fiyat ödedik. Öyle. Çarşı alışverişimiz de bu kadardı. Yine eksiklerimiz çıkıyor zaten. Böyle gider alırız neler çıkıyorsa. İşte ufak ufak. E, beraber alıyor oluruz. Bu videoyu da burada kapatalım vlogumuzu. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Çok teşekkür ediyorum. Birlikte büyümeyi diliyorum. Şimdilik hoşça kalın.